Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi geceler diliyorum. Bugün arkadaşlar acil yayınlarından çözerken çok keyif aldığım bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi okuyalım. Oy kullanma yaşının on sekiz olduğu belediye seçimleri beş yılda bir yapılmaktadır. iki bin on beş yılı belediye seçimlerinde Çağdaş ilk kez oy kullanırken abisi Alper ikinci kez bu vatandaşlık görevini yerine getirmektedir. Buna göre bu iki kardeşin iki bin on yedi yılındaki yaşları toplamı en fazla kaç olabilir diyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir soru. Soruyu çözebilmemiz için şurada verilen bilgileri çok iyi anlamamız gerekiyor. Gerçekten algılarımızı açalım şu an. Şimdi ilk kez Alper iki bin on beş yılında oyunu kullanmış. İlk kez kullanmış. Bir önceki seçimler arkadaşlar bakın beş yılda bir yapıldığı için bir önceki seçimler hangi yılda olmuştur? iki bin on yılında olmuştur. Çağdaş iki bin on yılında arkadaşlar oy kullanamıyor. Çağdaş iki bin on yılında oy kullanamıyor. İlk oyunu, birinci oyunu iki bin on beş yılında kullanıyor. Ben iki bin on beş yılındaki yılını, yaşını en fazla kaç seçebilirim? iki bin on yılında arkadaşlar ben eğer bu arkadaşımızı on yedi yaşında seçersem iki bin on beş yılında ne olur arkadaşlar? yirmi iki yaşında olur. Yani oy kullandığında yaşı en fazla kaç olabiliyor? yirmi iki olabiliyor. Çağdaş'ı hallettik. Şimdi abisine gelelim. Abisi ise e, ne diyor? iki bin on yedi, iki bin on beş yılında ikinci kez kullanıyormuş. Bakın abisi ikinci kez kullanıyormuş oyunu iki bin on beş. Demek ki ilk oyunun birinci oyunu iki bin on yılında kullanmış. Bundan bir öncekisi olan iki bin beş yılında abisi oy kullanamamış demek ki. iki bin beş yılında o zaman aynı mantıkla ne yapıyorum? Abisini on yedi yaşında seçiyorum. En fazla on yedi yaşında olabilir. iki bin on yılında arkadaşlar ilk oyunu kullandığında yirmi iki yaşında oluyor. iki bin on beş yılında da ne oluyor? yirmi yedi yaşında oluyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Soruya döndük. Bu iki kardeşin iki bin on yedi yılındaki yaşları toplamı en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi en fazla olduğu durumları bulduk. iki bin on beş yılındaki. iki bin on yediye gidelim hemen. iki bin on yedi yılında Çağdaş yirmi iki, iki yıl daha atladık. yirmi dört, yirmi yedi, iki yıl daha atladım. yirmi dokuz. yirmi dokuz ve yirmi dört topladım arkadaşlar. Bu iki kardeşin yaşları toplamı en fazla kaç olabilir? elli üç olabilir. Rize'ye selam olsun arkadaşlar. Geceleriniz güzel olsun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.